Ruhunuzu beslemek için alabileceğiniz gıdalar. Ruh halinizi iyileştirmek için mükemmel bir seçenektir çikolata. Kakaodaki maddeler beyni daha iyi hissetmenizi teşvik eden sinyaller verir. Bu yüzden mutsuz hissettiğiniz zaman çikolata yeme isteği oldukça yaygındır. Yine bu tatlıdan çok fazla yemek sağlığınız açısından negatif etkiler yaratabilir. Çünkü çikolata bünyesinde şeker, süt ve başka birçok malzeme içerir. Tabii ki bir istisna olarak bitter çikolataya başvurabilirsiniz. Yani bitter çikolata ruhunuza iyi geleceğini düşünmekteyim. İkinci ruha gelen iyi besin kuru yemiş. Kuru yemiş mükemmel bir yağ asidi, omega 3 kaynağıdır. Ve günün herhangi bir saatinde sağlıklı bir atıştırmalık olarak tüketilebilir. Gün içerisinde bir avuç fındık, badem ya da yer fıstığı yiyebilirsiniz. Arzu ederseniz faydalarını arttırmak için kuru yemişleri yoğurt, portakal suyu ya da süt ile karıştırabilirsiniz. Üçüncüsü ise süt. Moralinizi bozuk, üstelik havada soğuksa uyumadan önce bir bardak ılık süt içebilirsiniz. Bu eylem insanı dakikalar içerisinde rahatlatır ve uykuya dalmasına yardımcı olur. Süt kalsiyum içerdiği sayesinde insan sakinleşmesi ve doyurucu olması nedeniyle sıcak çaydan çok daha etkilidir. Süt içmek sinirliğe, kaygıya, depresyon ve ruh halinize meydana gelen dengesizliklere iyi gelir. Tarçın. Sütünüze bir tutam tarçın eklemeyi deneyin. Çünkü tarçın diğer birçok özelliğin yanı sıra ruh halinizi de iyileştirir. Bu özel kokulu baharat hipoglisemiyi önler. Kan şekeri seviyesi düştüğü zaman bu durum yorgunluğa neden olabilir. Bu sorunu önlemek ya da tedavi etmek için tatlı ve çayların üzerine her gün biraz tarçın serpebilirsiniz. Bal 5. olarak. Bal, ruh halinizi yükseltmeye yardımcı olabilecek başka bir tatlıdır. Doğal bir antibiyotik olmak gibi ilginç özellikler de sahiptir. Serotonin, mutluluk hormonu sentezlemeye yardımcı olan bir amino asit olan triptofani içermesiyle birlikte var olan en eksiksiz gıdalardan bir tanesidir. Altıncı ise muz. Kendinizi daha iyi hissetmeye yardımcı olabilmek için birçok meyve vardır. Bir tek muz bile yüksek magnezyum içeriği sayesinde bunu başarabilirler. Bu mineral stres, yorgunluk ve kaygıyı azaltır. Bütün bunun özellikle ruh halinizi iyileştirmek için birlikte hareket eder. Tam buğday ekmeği. Doyurucu ve anksiyete ile savaşmak için mükemmel bir seçenek. Ispanak 8. Ispanak sizi sadece temel reis kadar güçlendirmek kalmaz, aynı zamanda bünyenize ihtiyaç olan folik asitten verir. Folik asit özellikle gebelik döneminde çok önemlidir ve başka birçok güzel avantajlara sahiptir. Örneğin beyindeki serotonin seviyelerini arttırır, böylelikle ruh durumunuzu iyileştirir. Dokuzuncusu yumurta.
Yumurta Türkiye'de, Japonya ve İsviçre gibi birçok ülkede haşlanmış yumurta kahvaltıda yenir. Haşlanmış yumurta kızartılmış yumurta aksine ekstra yağ içerdiği nedeniyle tavsiye edilmez. İçerinde bulunan yüksek miktar besin öğesi nedeniyle oldukça doyurucu bir seçenektir. Enerji verici özelliğinden ötürü fiziksel olarak zorlu işlerde çalışan bireyler çok idealdir. Evet sayın seyirciler, bugün kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.